Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün hem sebze severlerin hem et severlerin beğeneceğini düşündüğüm bir tarif hazırladım. Tarifimde 500 gram et kullanıyorum. Eti tencereye aldım. Üzerine bir çay bardağı su ekledim. Et kendi suyunu salıp tekrardan çekene kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bu arada kuzu eti kullandım. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Tarifimde bir tane kereviz kullanacağım. Kereviz oldukça büyük bir kerevizdi. Eğer kerevizleriniz küçük ise verdiğim ölçüler için 2 tane kereviz de kullanabilirsiniz. Şimdi kerevizin dış kabuklarını soyduktan sonra irice olacak şekilde doğruyorum. Doğradığım kerevizler kararmasın diye limonlu suda bekletiyorum. Kerevizin yeşil yapraklarını da kullanacağım. Onları da küçük küçük kullanıyorum. Bir tutam kadar yaprak kullandım. 2 tane de soğanı doğrayıp ocağın başına geçiyorum. Et piştikten sonra yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Yağda eti şöyle birkaç dakika çeviriyorum. Sonra üzerine doğradığım soğanı ekliyorum. Soğan ile birlikte de kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar lezzetini yağa versin. Şöyle güzelce uzun uzun kavuralım. Sonra kerevizleri ekleyebiliriz. Daha önce böyle bir tarife rast gelmediyseniz, denemediyseniz ya da kerevizi sevmiyor iseniz bu tarifle deneyin. Kerevize bir şans verin. Bence beğeneceksiniz. Etin lezzeti kullanacak olduğumuz terbiye ile şahane oluyor. Şimdi üzerine 2 su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Daha fazla da nohut kullanabilirsiniz. Bol nohutlu çok güzel oluyor. Bu arada ocağım da kısık. Üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Kaynar su ekliyorum. Mutlaka kaynar su ekleyelim ki aksi takdirde etimiz sertleşebilir. Suyu ekledikten sonra hiç karıştırmadan ocağı kısık bir ayara getiriyorum. Tencerenin kapağını kapatıp hemen terbiyesini hazırlıyorum. Bir tane yumurta sarısı, yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı un. Şimdi bunu uzun uzun çırpıyorum. Uzun uzun çırpalım ki yumurtayı çırparken pişirelim. Yemeğin içerisinde kokmasın. Tencereden bir kepçe yemeğin suyundan ekleyip tekrar çırpalım. Terbiyeyi ılıştıralım. Sonra tencereye dahil edelim. Tabi terbiyeyi eklemeden önce mutlaka kerevizlerin pişip pişmediğini kontrol edelim. Terbiyeyi ekledikten sonra karıştıralım. Karıştırırken nazik olalım. Terbiye ile birlikte 5 dakika özleşmesi için pişirelim. Son olarak karabiber ve tuz ekleyelim. 1-2 dakika daha ocakta tuttuktan sonra ocağı kapatalım ve kereviz yapraklarını ekleyelim. Özellikle ocağı kapattıktan sonra ekledim ki kereviz yaprakları solmasın, yemeğin içerisinde yeşil yeşil kalsın istedim. Yemeğinizi 15 dakika dinlendirdikten sonra servise hazırlayabilirsiniz.
Servis esnasında üzerine yine bolca limon sıktım. Ekşili lezzetleri seviyorsanız siz de bolca kullanabilirsiniz. Pul biber ve servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Lütfen denediğinizde fikirlerinizi olumlu veya olumsuz benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız, fikirleriniz, eleştirileriniz benim için çok ama çok değerli. Yepyeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.